Film Dallas'tan Londra'ya uçmakta olan I A kırk iki adlı bir yolcu uçağına başlar. Kaptan William Strong uçuş durumu hakkında bilgi verir ve yaklaşık yedi saat içinde varış noktalarına ulaşacaklarını belirtir. Ayrıca hava koşullarının mükemmel olduğunu ve yol boyunca herhangi bir engelle karşılaşmayacaklarını söyler. Kaptan Strong'a birlikte birçok uçuş gerçekleştirdiği yardımcı pilot Daniel Prentice eşlik ediyordur. İkili konuşurken aniden garip bir anormallik meydana gelir. Kokpitin içindeki elektronik cihazlar titremeye başlar ve bu durumda Kaptan Strong'un yardım istemesine neden olur. Yer kontrolü ona herhangi bir mekanik sorunların olmadığını ve önlerindeki gökyüzünün açık olduğunu garanti eder. Pilotlar rahatlar. Ancak biraz ileriye ulaştıklarında devasa bir fırtınanın yaklaştığını fark ederler. Şaşıran Kaptan Strong gökyüzünün açık olacağını söyleyen yer kontrolüyle tekrar temasa geçer. Adam fırtınanın birdenbire ortaya çıktığını söyler. Hiçbir seçeneği kalmayan Kaptan Strong yolculara koltuklarında kalmalarını söyler ve fırtınanın içinden geçmeye hazırlanır. Yardımcı pilot Daniel bu fikirden emin değildir. Ancak kaptan başka bir yol olmadığını söyler. Yolcular korku içinde çığlık atarken birlikte yoğun türbülansın içine doğru girmektedirler. Neyse ki korku dolu anlardan sonra uçak fırtınadan geçer ve pürüzsüz gökyüzüne çıkar. Yolcular rahat bir nefes alırken pilotlar gökyüzünün gece gibi tamamen karardığını görünce şaşkına dönerler. Dahası uçağın içindeki tüm sinyaller de kesilir. Sadece radar çalışıyordur ve yer kontrollü olan tüm iletişim kesilmiş durumdadır. Bunun sadece fırtınadan kaynaklanan bir arıza olduğunu varsaymaktadırlar. İlerlemeye devam ederler ancak sonraki otuz dakika boyunca radarların tek bir uçak bile bulamayışından şüphelenmeye başlarlar. Kaptan Strong etrafta birilerini bulmak amacıyla uçağı bir döngü içinde uçurmaya karar verir. Bunu yapmadan önce uçuş görevlilerinden biri olan Cameron'ı arar ve inişe geçecekleri için herkesi koltuklarına oturtmasını ister. Bir sonraki sahnede pilotlar planladıkları gibi alçalmaya başlar ve tam o sırada radarlarında bir şey fark ederler. Kaptan ilk başta mutlu olur ancak Daniel bunun normal bir uçak olmadığını söylediğinde korkmaya başlar. Çok sayıda savaş uçağı bir şehri bombalamaktadır. Savaş var gibi görünüyordur. Bu durum yolcuları paniğe sevk eder ancak uçuş görevlileri her şeyin yoluna gireceğini söyleyerek onları çabucak sakinleştirir. Bu arada kokpitte pilotlar da aynı derece şaşkındır. Tam durumu anlamaya çalışırken bir grup savaş uçağı etraflarında dönmeye başlar. Saldırıya uğramak üzeredirler. Ateş hattından uzaklaşmak için radarlarını kullanırlar ve tekrar gökyüzüne yükselirler. Bu sayede tehlike şimdilik önlenmiş olsa da yolcular her geçen dakika daha çok endişelenir. Bazıları Cameron'dan neler olduğunu açıklamasını ister. Cameron sakin bir şekilde onlara her şeyin kontrol altında olduğunu garanti eder. Bu arada Kaptan Strong yerdeki kimseyle temas kuramaz ve mevcut konumları hakkında hiçbir ipucu alamadığı için bir kez daha alçalmaya karar verir. Plan çevreyi incelemek ve bulundukları yeri tespit etmektir. Daniel aşağıdaki tehditten çekindiği için buna karşı çıkar. Ancak kaptan yakında yakıtlarının biteceğini söyleyince kabul eder. Bu arada tarihçi oldukları ortaya çıkan iki yolcu Dale ve Bennett durumu tuhaf bulur ve kaptanı bu konuda bilgilendirmeye karar verirler. Kokpite gizlice girerler ve Kaptan Strong'a az önce tanık oldukları savaş uçaklarının bin dokuz yüz kırk beşten beri üretilmediğini söylerler. Bunlar Naziler tarafından sahip olunan ve işletilen Luftwaffe'lardır. Bunu duyan Kaptan Strong öfkelenir ve Cameron'a adamlara kokpitten dışarı kadar eşlik etmesini emreder. Ancak Bennett bir şekilde bin dokuz yüz kırka İkinci Dünya Savaşı'nın göbeğine döndüklerini söyler. Tarihçiler ayrıca uçağın tüm sinyallerini kaybettiğini öğrenir. Bunun üzerine Kaptan Strong isteksizce onlara kendilerini açıklamaları için otuz saniye verir. Bunun ardından bin dokuz yüz kırk yılında Batı Müttefik cephesinde çok fazla radyo kulesi olmadığı için uçağın herhangi bir sinyal yakalayamadığını söylerler. Ayrıca uçağın bin dokuz yüz kırk yılında Fransa'nın batı kıyısına yönelik hesaplanmış bir Nazi saldırısı olan Aziz Azeyir'in bombalanmasına döndüğünü belirtirler. Bu spekülasyonlar kaptanı daha da kızdırır ve tarihçilerin kendisiyle dalga geçtiğini düşünür. Onları yerlerine gönderir ancak çenelerini kapalı tutmalarını öğütler. Bir sonraki sahnede pilotlar herhangi bir radyo sinyali yakalamayı umarak bir kez daha uçağı alçaltırlar. Neyse ki kaptandan hemen kendini tanıtması isteyen bir İngiliz'e ulaşmayı başarırlar. Kaptan Strong kendini tanıtır ve acil yardıma ihtiyaçları olduğundan bahseder. Ancak radyodaki adam Nigel onların niyetleri konusunda şüphecidir. Yüksek irtifada uçan bir uçaktan radyo sinyali yakalamanın imkansız olduğuna inanıyordur. Ki haklıdır, çünkü İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizlerin uzun menzilli yayınları engellemek için bu kadar gelişmiş ekipmanları yoktur. Zaman tükeniyordur. Kaptan Strong Nigel'den yardım ister ancak Nigel'in onların kimliği konusunda kafası karışıktır. Sonuç olarak Kaptan Strong Nigel'e tarihi sorar ve on yedi Haziran bin dokuz yüz kırk olduğunu öğrenir. Bu durum kaptanları şoke eder ve sonunda tarihçilerin yalan söylemediğini anlarlar. Nigel'i ticari bir uçak olduklarına ikna edemezler. Başka seçenekleri kalmayınca Kaptan Strong tarihçileri çağırır ve Nigel'le konuşturur. Bennett varsayımlardan kabaca bir yer çıkarır ve ayrıca Lancastria'nın batırıldığı noktadan geçtiklerinden bahseder. Bunu duyan Nigel şaşırır çünkü onun zamanında Lancastria hala aktiftir. Daha sonra amirine gitmeye ve adamların doğru söyleyip söylemediğini teyit etmeye karar verir. Uçağın içinde bir yolcu kokpitteki konuşmalara kulak misafiri olur ve durumdan haberdar olur. Daha sonra meseleyi kendi ellerine almaya karar verir ve oturduğu yerden kalkar. Bunu takiben herkese uçağın bir şekilde bin dokuz yüz kırk yılına gittiğini ve şu anda Fransa üzerinde olduklarını duyurur. Ayrıca Hitler'in ordusunun şu anda ülkeyi işgal etmekte olduğundan bahseder ve onu durdurmak için hep birlikte çalışmayı teklif eder. Bunu duyan yolcuların çoğu ona deli diyerek gülmeye başlar ancak bazıları ona katılmayı kabul eder. Bunun üzerine yeni kurulan grup kokpiti ele geçirmeye ve acil iniş yapmaya karar verir ancak birkaç Amerika Birleşik Devletleri askeri tarafından durdurulurlar. Çok geçmeden bir kavga çıkar ve uçuş görevlileri bile olaya katılır. Neyse ki kötü adamlar etkisiz hale getirilir ve daha fazla rahatsızlık vermemeleri için koltuklarına bağlanırlar. Bu arada Nigel pilotlarla tekrar temasa geçer ve Lancastria hakkındaki bilgilerinin doğru olduğunu açıklar. Ayrıca bu bilginin pek çok insanı kurtarmalarına yardımcı olduğunu da belirtir. Sonuç olarak Nigel sonunda Kaptan Strong'a güvenir ve uçağı indirmesine yardım etmeye karar verir. Ancak bunun için tam konumlarına ihtiyacı olacaktır. Kaptan Strong ve tarihçiler konumları hakkında kabaca bir tahminde bulunurlar. Ancak bu yeterli değildir. Bu nedenle yardımcı pilot İngiliz askerleri tarafından görünebilmeleri için ışıklarını açmayı önerir. Ne yazık ki bunu yapar yapmaz Almanlar onları bulur ve bir grup savaş uçağı etraflarını sarmaya başlar.
Uçağı kurşun yağmuruna tutmaya başlarlar ve yolcuları tam bir kaos ortamına sürüklerler. Buna rağmen Kaptan Strong paniğe kapılmaz ve saldırıyı önlemek için elinden geleni yapar. Daha sonra Luftwaffe'dan kurtulmak için bir plan yapar. üçe kadar saydığında uçağı çok dik bir açıyla indirir ve yere çarpmak üzereyken kaldırır. Almanlar da bunu takip eder ancak gelişmiş uçakları olmadığı için yükselemezler ve dolayısıyla yere çakılırlar. Bir sonraki sahnede Daniel'ın saldırı sırasında vurulduğu ve uçakta birkaç delik olduğu ortaya çıkar. Cameron hızla delikleri tıkar ve Daniel'a ilk yardımı sağlar. Bunu takiben Kaptan Strong sonunda korkmuş yolcularla yüzleşmeye karar verir. Uçuş görevlilerinden birinden direksiyonu devralmasını ister ve kokpitten çıkar. İnsanlara tüm durumu açıklar ve ayrıca uçağı indirmek için ellerinden geleni yaptıklarından bahseder. Son saldırı uçağın iniş takımlarına zarar verdiğinden tamir için bazı gönüllülere ihtiyaçları olacaktır. İlk başta herkes ölüm korkusuyla sessiz kalır. Ancak kısa süre sonra iki cesur yolcu Teresa ve Hector gönüllü olmayı kabul eder. Kısa süre sonra üçlü uçağın kuyruk kısmına iner ve incelemeye başlar. Teresa bir mühendis olarak sorunu hemen tespit eder ve düzeltmeye başlar. Bir süre sonra başarılı olur ancak son bir engel daha vardır. İniş takımlarına bir şey sıkışmıştır. Dolayısıyla tamir etmek için birinin oraya inip nesneyi çıkarması gerekecektir. Cesur bir adam olan Kaptan Strong hayatını riske atmayı hemen kabul eder. Ancak Hector kaptan daha önemli olduğu için bunu kendisinin yapması konusunda ısrar eder. Daha sonra iniş takımına iner ve bir çekiç kullanarak sorunu çözer. Sonra Kaptan Strong kokpite geri döner ve Nigel'le bağlantı kurmak için tekrar alçalır. Uçağın sadece seksen dakikalık yakıtı kaldığını, bu yüzden acil yardıma ihtiyaçları olduğunu söyler. Konuşurken iki Alman uçağı aniden uçağa saldırır. Bu kez uçağın tüm camlarını patlatan füzeler ateşlerler. Tüm yolcular şoktayken Kaptan Strong düşmanlardan kaçmak için başka bir plan yapar. Düşmanların takip etmek için tek ekipmanı olan radarı kullanır. Daha sonra Almanları zekice kandırarak birbirlerine çarpmalarını sağlar ve böylece herkesin hayatını kurtarır. Kıl payı kurtulduktan sonra Daniel aşağı inmeye devam edemeyeceklerini, çünkü bunun yerlerini Almanlara göstereceğini fark eder. Tüm umutlar kaybolmuş gibi göründüğünde Bennett bir fikir bulur. Uçak radarını kesip Nigel'e göndermelerini, böylece onu radarı kullanıp onları güvenli bir yere yönlendirmesini önerir. Kaptanlar plan konusunda tereddütlüdür. Ancak kabul etmekten başka çareleri yoktur. Bunu takiben Nigel'le yeniden temas kurarlar ve planlarını ona bildirirler. Nigel en yeni silahlarından vazgeçmeye istekli olduklarına şaşırır. Ancak yine de yardım etmeyi kabul eder. Pilotlar radarı belirli bir yere teslim etmeyi kabul eder ve buna hazırlanmaya başlarlar. Bir sonraki sahnede uçuş görevlileri inişi hafifletebilecek faydalı bir şey bulma umuduyla bagajları aramaya başlar. Yaşlı bir adam torunları için seçtiği oyuncak paraşütleri onlara verir. Bundan sonra radarı düşürme hazırlıkları başlar. Radarı kalın bir giysi tabakasına sararlar ve paraşütlere asarlar. Bir süre sonra belirlenen yere ulaşırlar. Cihazı uçaktan fırlatır ve Nigel'i bu konuda bilgilendirirler. Ne yazık ki paket İsviçre-Almanya sınırının hemen yakınına düşer ve ilk olarak Naziler tarafından fark edilir.
Tam o sırada İngiliz ordusunun bazı mensupları oraya gelir ve iki taraf arasında yoğun bir çatışma başlar. Neyse ki Naziler öldürülür ve İngilizler paketi Nigel'e götürür. Hiç vakit kaybetmeden radarı üssünün içine kurar ve çalıştırmaya başlar. Ardından cihazın yardımıyla güvenli bir yere ulaşana kadar Kaptan Strong'a rehberlik eder. Bu sırada uçağın yakıtı inanılmaz derecede azalmıştır ve Kaptan Nigel'den mümkün olan en kısa sürede bir iniş noktası bulmasını ister. Araziye bakarken aniden radarda herhangi bir uçağa benzemeyen büyük bir işaret görür. Bunun onları bu zamana ışınlayan benzer başka bir fırtına olduğu ortaya çıkar. Bunu gören Kaptan Strong başka bir yere inmek için yeterli yakıtları olmadığı için oradan geçmeyi önerir. Nigel'e veda eder ve yardımları için ona teşekkür eder. Sonra yolculara başka bir fırtınadan geçeceklerini ve şansları varsa yakında yeniden görüşeceklerini duyurur. Kaptan Strong ve Daniel uçağı fırtınaya sürükler. Neyse ki planları işe yarar ve uçak Berlin'de şimdiki zamana ışınlanır. Oradaki yer kontrol onlarla temasa geçer ve inmeleri için tüm pistin temizlendiğini söyler. Nihayet altı saat süren kaos ve dehşetten sonra İ A kırk iki sefer sayılı uçuş nihayet iniş yapar. Filmin son sahnesinde tüm yolcular inişi kutlar ve tek tek dışarı çıkmaya başlar. Bir süre sonra Kaptan Strong da kokpitten çıkar ve aynı yaşlı adamı uçağın içinde tek başına otururken bulur. Avrupa'yı kurtaran radar sistemi başlıklı bir kitap yazıyor gibi görünüyordur. Film yaşlı adamın Nigel'in kendisinden başkası olmadığının ortaya çıkmasıyla sona erer.